Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler sonrası Şanlıurfa'da çadır ustası Hacı Oruç depremzedelere çadır yetiştirmek için yoğun mesai harcıyor. altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki deprem Şanlıurfa dahil on ili şiddetli bir şekilde etkiledi. Yaşanılan depremde on il içerisinde binlerce bina yerle bir oldu. Yıkılan binaların enkazında binlerce insan yaşam mücadelesi verdi.
Bir daha bu, bu olayı. Yani bizim insanlarımız gerçekten yardımsever.
Deprem felaketinde otuz beş binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti.
Sobasıyla, odunuyla, çadırıyla ne
Hasar gören şehirlere yardım göndermek için Türkiye tek yürek oldu.
Allah razı olsun sağ ol e, genlerden. Yani Allah bu acıyı
Birçok kişi deprem bölgelerine tırlar dolusu yardım göndermeye başladı.
kime göre adamlar alıp e, gönderiyor oraya. E, bugün
Gönderilen yardımlar içerisinde en önemli ihtiyaç evlerini kaybeden vatandaşlar için çadır oldu.
gitti. En çok Adıyaman bölgesine gitti. Gölbaşı Adıyaman'ın e, ilçe
Evleri yıkılan vatandaşlar AFAD, belediye ve yardımseverlerin gönderdiği çadırlarda yaşamaya başladı.
Adıyaman'a gitti. Fiyatlar e, şöyle, fiyatlar gerçekten çok uygun.
Şanlıurfa'da da hayırseverler tarafından deprem bölgelerine çadırlar gönderildi.
E, insanlarımız dışarıda kalmasın. İnsanlarımız ısınsın.
Kentte çadır işiyle uğraşan Hacı Oruç, deprem sonrasında hayırseverler tarafından yoğun bir talebin oluştuğunu belirtti.
Serum taktığım halde bunları yetiştirmem lazım ki oradaki kardeşlerimiz soğukta kalmasın diye. on iki metrekarelik e, dörde
Gece geç saatlere kadar çadırları yetiştirmek için çalıştığını belirten Oruç, böyle bir felaketin bir daha ülkemizin başına gelmemesini diledi.
İnşallah Allah selamet versin. Türk halkı da gerçekten bu